Arkadaşlar, ben Yasin Elit. Evet. Bugün B S O'ya girdik ve Luma'yı kasacağız. İnşallah gelir. Heh, geldi de. Şunun sesini kıstı. Ya ben neden girdim? Evet. Neyse, yapmaya çalıştım da olmadı. Değil mi? Sık beşe beş mi? En sevdiğim mod. Şu an bakın. altmış elmas yapıp adımı değiştirdim. İşte öyle nereye koysam burası. Neyse, eleştirme değilmiş. Lan abi bayağı bir ses kasıyor bu. Neden çalıştırdığımı da bilmi bilmiyorum. Bakın bak. Tuzak. Bak gel buraya. Gel buraya. Aa. Oo. Lingango le gole gole alça alça. Lingango, lingango. Bak öldür hemen Draco. He, öldürdü. İnşallah bir gün on iki kupa, on iki bin olabilirim. Galiba on iki bin kupaya doğru gidiyoruz. Libya almak için Crow'u bıraktırdım. Bir gün on iki bin olacağım. Çünkü bir dakika bir dakika. Bakın Türk gücü yine Aras ya da Panam yirmi bir bin. Neyse, kıskanmıyorum da. Bir dakika. Ee, Primo Dalisa mı? Bir dakika, şunu düzelteyim ha. bin iki yüz en son.
İşte bak. Bana burada küfür ettiler. Ben de ne yaptım? De bana öyle yaparlarsa vallahi record. <laughs> Espanol. Flamigos. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ne? Bütün her şey para mı? Para, para, para. Bırı, bırı, bırı. Linganguli guli guli. Lan ben neden saçmalıyorum? Zorlayalım kendimi. Bir dakika, ölümüye görünce bin iki yüz elli elmasım yok. <laughs> Flamigos. Flamigos. Bir dakika, tuzak. Hadi yaparız. Yaptık abi. Abi ya. Ailem ya. Hep aile baskısı. Aile baskısı. Aile baskısı. Bu neden böyle kaldı? Evet, yendik. Hala bir olamadık şey. on bir bin dört yüz. Az kaldı ya. Az. Bir dakika, karakter değiştireceğim. Video çekmeden önce bu kadar yapabildim Frank'i. Biraz zor oldu da. Adamlara bak. Tokyo.
Onların bayağı bir var. Benim bayağı bir az. Bir dakika. Yerel S R'ye baksak. Link. Turkish Titans. Stupid Randoms yirmi bir Karakaş yirmi bir. Oo. Bak şu isim şey var ya. Yok. Çok iyi ama bak bende yok bak. Neyse. Bir dakika. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hı hı. Ve ha, başlıyoruz artık. Ben Frank on seviyeydi değil mi ya? Şimay şimay şimay. La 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 la. Bir dakika. Bir dakika. Ben bu işin. Hala da donmuyorum ki, donmuyorum. Donuyormuşum.
Ya ben N P C miyim? Can. Ölmeden. Çıktım çıktım ölmeden. Oh be, az kaldı. Don. Tamamıyla dondum. Ölecekken. İyi ki de. Ya. Bir gün bir video yapmak istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Abi adamların o arkadaşımın oynadığına bakın. Bir dakika lan. Canımı doldurmam lazım. Heh, bu doldu da. He he, kaleci. Adamlar çok iyi oynuyor. Ben saçma salak gibi oynuyorum. Hem de fazla kupalarla oynuyorlar. Kaleye koy, koy, koruyun. Allah, beni duyuyorlar mı? Lan oğlum yandık. Rico şeyini kullanacak. Oğlum az önce. Hadi koş. Oy! Yendik. Oh be, on bir bin dört yüz olduk.
Ne yapacağımı da bilmiyorum. Sınırsız can ver oynayayım. Ne? Sınırsız canı nah verir. on bir mi dedi? İşte şimdi sıçtınız. Hop. Hey topa bak. Topun yanına barikat. Kat barikat. Aa, yenilgi mi atacak? Bir de şey bir de oynayamazsın. O zaman sınırsız can yap. Sınırsız.
Life is not just dancing on rollers.
Sınırsız yap, yani can yap. Herkes oynar. Ama sadece sınırsız değil, dört hakkınız var. Ben ne yaptım? Bir dakika bir dakika. Oğlum bak. Sınırsız yapsana.
One, two, three, four. Roll, please.
Sus. Sus. Ee, bunu unutmuşuz. Bunu unuttuk. Unut. Neyse.
Are we done yet? Drum roll, please.
Abi ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.